Kahraman öğretmenim. Kahraman öğretmenim, dünüm, bugünüm, geleceğim. Senin onurlu ellerinde hep şekilleneceğim. Seninle işitecek, seninle bakacak, seninle göreceğim. Emin adımlarla yürürken izinden, vefayı, sadakati öğrendim hep kutlu sözlerinden. Sevgiyi, saygıyı yudumladım senin atmosferinden. Kahraman öğretmenim, öpüyorum onurlu ellerinden. Doğruyu, eğriyi hep senden öğrendim. İyiyi, kötüyü nasihatlerinden belledim. Bu gönlümden kopan mısraları senin için besteledim. Benim kahraman öğretmenim, iyilik meleğim. Seninle dalgalandı ay yıldızlı bayrağım. Seninle ulvileşti şehidimin al kanından sancağım. Seninle zirveleşti vatan ve millet sevgim, saygım. Senin öğrettiğin aşkla ülkem için hep koşacağım. Bana bir harf değil, bin güzel haslet öğrettin. Bana bir gül değil, bin gül derlettin. Hakkı, hakikati sevgi dilinle söylettin. Sevginle, şefkatinle, dostluğunla hep zirveleştin, zirveleştin. Selam, selam sana kahraman öğretmenim. Selam sana vefanın, sadakatin timsali kutlu önderim. Selam sana dünya ukba kutlu rehberim. Binler selam, binler selam kahraman öğretmenim. Binler selam kahraman öğretmenim.